Sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak.
Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak.
Dar gelmeyecek makberi, kimler kazsın, gömelim, gel seni tarihe desem sığmazsın.
Mehmetçikler tükenmez, ecdattan biliyorsun. Vazgeçilmez mirasın peşinden gidiyorsun.
Ne güzel askerdir deyip Mehmet'i öven, müjde verilmiş sana, daha ne istiyorsun?
Her kadın Nene Hatun, Asım'ın nesli gençler, her erkek Sütçü İmam, her ferdi meçhul asker.
Bağımsızlık nöbeti şehitler tepesinde, Seyit Onbaşılar var, nöbet sırası bekler. Olup tertemiz alnından uzanmış yatıyor bir hilal uğruna ya Rab.
Çanakkale geçilmez diye destan yazandan, bir hilalin uğruna bu toprakta yatandan.
Andımız Cumhuriyet, ulusal bayramımız, gençliğe emanettir, başta başkomutandan.